Yeni çağın yeni edebiyat akımı, Gülce Edebiyat akımı şiir türü dört. Şiir türü triyolemsi veya Türkçe adı üçleme. Tri üç demek biliyorsunuz. Triyolemsi üçleme. Batı edebiyatında triyole var. Batı edebiyattaki triyolenin değişik bir versiyonu. Adına üçleme diyoruz. Mısra yapısı şu şekilde. Önce bir beyit, yani iki mısra, sonra iki tane dörtlükten meydana geliyor bu şiir türümüz. Ama kafiye yapısı ise o iki beyit aynen hiçbir değişikliğe, o ilk baştaki ilk iki beyit hiçbir değişikliğe uğramadan birinci mısra, ikinci kıta, birinci kıtanın son mısrası, ikinci mısrada ikinci kıtanın son mısrası oluyor. Şu şekilde diyebilirim. Kafiye bir A, iki A bu beyit. Birinci kıta C, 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 bir A. İkinci kıta D, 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 iki A. Burada A, B, C, D kafiyeleri göstermektedir ki bir ve ikide mısranın baştan sona tamamını gösteriyor. Genellikle sekiz artı sekiz eşittir on altı hece ölçüsüyle yazılırsa da bu mısra yapısına bağlı kalmak kaydıyla şair dilerse yedi artı yedi, altı artı beş veya başka ölçü ve kalıplarda da değişik trio, triyolemsiler yazabilir. Önemli olan ilk beyitteki iki mısranın aşağıdaki dörtlüklerde aynen yer almasıdır. İlk beyitin mısralarda kendi arasında mutlaka kafiyeli olmalıdır. Yani bizim buradaki özelliğimiz triyoleden, Batı'nın triyolesinden ayrılan yanımız ilk beyitteki e, beyitin e, mısralarda birbiriyle kafiyeli olması. Şimdi örnek vereyim kendimden bir örnek. Şehrimin sabahı. Erken doğar şehrimin parıltıyla güneşi, geç batar kubbelerde serinletir ateşi. Burada güneşiyle ateşi kafiyedir işte. Beyit bu. Şimdi kıta geliyor. Soyunur karanlığı kaldırımlara inip, akça sütten yumuşak ışıkları giyinip, dualı adımlarla kıblesine yönelip, erken doğar şehrimin parıltıyla güneş. Burada dikkat edecek olursak erken doğar şehrimin parıltıyla güneşi yukarıdaki ilk beytin bir ikiliğin birinci mısradır. İkinci dörtlük, zamanın cümbüşünde sabahçı kahveleri, dolmuşlar çıkar yola atarlar ilk seferi. Yarının güneşiyken çocukların elleri, geç batar kubbelerde serinleri, serinletir ateşi. Hepinize saygılar, selamlar.